Bu caddede çift sıra park çok oluyor. Çift sıra park çok olursa herkes kendi çaresini aramaya çalışıyor. Vatandaş da ne yapsın? Kendi çözümünü kendisi arıyor, kendisi buluyor.
Lise Caddesi'nde parkta park sorunu, korkunç bir park sorunu var. Kaldırımlar, üç buradaki üç, bir şerit, iki şerit, üç şerit oluyor. Birinci sırayı kullanmak için kaldırım üstüne çıkanı mı dersin? Birbirine sürteni mi dersin abi? Yaya hakkı diye bir hak kalmadı abi. Bisikletle mi gideni mi dersin burada? Motorla gideni mi dersin? Traktörle gideni mi dersin? Kaldırımlar bu şekil kullanılıyor arkadaşım.